Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım sevgili boğalar. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah gönlünüze göre versin. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Olmayanlar da inşallah abone olurlar. Çünkü bu beni motive eder. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumcu olacağım sevgili boğalar. Birazcık üzerinize bir kırgınlık, bir küçük bir rahatsızlık falan mı var? Ya da işte böyle sanki bir kendinizi iyi hissetmiyorsunuz gibi ruhen değil bedenen ama tabii belki de bu ruhen yaşadığınız bir şeylerin etkisi olabilir. Sanki böyle bir sağlıkla ilgili küçük bir şey var. Yaşadığınız bir problem var. A harfi birinden göz aydın alıyorsunuz. Bir de bakın arka arkaya gelecek olan iki haber ya da iki kadem, iki şey, nasıl söyleyeyim söyleyemedim. İki kere de ulaşacak para olabilir veya haber olabilir. Arka arkaya gelecek. Belli aralıklarla geliyor. Çok fazla bilgi bombardımanı çıkmış size. Böyle çok fazla şeyler öğreneceksiniz. Çok fazla şeyler duyacaksınız. Evet, güzel şeyler de var. Başkalarıyla ilgili şeyler de var. Dedikodular da var duyacağınız. Bir takım haberler var. E ve T harfi çıkmış. Böyle birinden haber alıyorsunuz. E ve T harfi olan. Biri bir hata yapmış ya da yapacak ve saklıyormuş bunu ya da saklayacak. Ama artık bu gün yüzüne çıkacak. Birinin yaptığı bir şey ortaya çıkacak. Yaptığı bir hata, yaptığı bir yanlış, bir şey yani. Bir şey ortaya çıkacak hayatınıza. Sizi de ilgilendiriyor tabii bu. Böyle bir durum söz konusu. Hani çaktırmadan yaptığı bir şey de ortaya çıkabilir bu kişinin. Yani ortaya dökülecek olan bir şey var, bir durum var. Birini ilgilendiriyor bu. Kimin hayatında kara bulutlar geziniyor böyle? Birilerinin hayatında böyle kara bulutlar, sanki hiç bitmeyen bir takım sıkıntılar var. Yani burada sağlıkla ilgili sıkıntı olabilir, işte işle ilgili olabilir ya da ailevi bir problem olabilir. Sanki böyle kara bulutlar üzerine çöreklenmiş gibi bu kişilerin.
Yani yeni evlenmiş ya da işte çok kısa süre önce evlenmiş birileri var. Bunların da hayatlarında bir takım problemler var. Belki maddi, belki manevi. Yani böyle bir kara bulut böyle sizinle mi ilgili ya da işte sizi bağlayan kişiler, ailenizden belki hani çocuklarınızın hayatıyla ilgili birilerinin hayatında bir şey var. Bir kara bulut. Sanki böyle bir şey bunlara musallat olmuş, böyle hiç gitmiyor gibi. Bir dediğim gibi bu bir rahatsızlık da olabilir. Aileyi ilgilendiren bir şeyler, bir olay da olabilir. İ harfi çıkmış, İ ya da Ü, sonra bir Y harfi çıkmış. Bu harfler var sanki o hani kişilerin içerisinde. Bu bir iki kişi garanti böyle onların konuları ama böyle arkalarında birileri daha var. Onları hani ya da iki alemi karşı karşıya gelmiş böyle bir durum olabilir. Belki de parasal anlamda bir takım sorunlar yaşanıyor burada. O da olabilir. Bir sıkıntı var ya da işte bir parayla ilgili bir paylaşım olayı olabilir. Sıkıntı yapılıyor ama bu şey değil. Hani çözülememiş bir şey ya da küçük bir para değil büyük bir ihtimalle bu. Bu kadar sorun yarattığına göre önemli bir para. Bir taraftan da sanki sizin yeni bir şey hayaliniz var. Yeni bir ev, yeni bir düzen, yeni bir yere taşınmak, işte yeni bir şehre, başka bir şehre, başka şehire gitmek, orada yaşamak ya da işte bir yurt dışı, böyle bir durumunuz olabilir. Bıyıklı birinden haber alacaksınız. Bıyıklı, böyle suratı geniş biraz böyle ya da kareye yakın gibi ama bariz bıyıkları var. Böyle göz yapısı küçük sanki bunun öyle gibi ya da böyle bıyıkları bayağı belirgin. Böyle birinden haber alacaksınız. Birinin kalp rahatsızlığı olabilir. Bunu duyabilirsiniz. Dediğim gibi çok güzel arka arkaya alacağınız iki tane göz aydını var. Bir konuda genişleme yaşayacaksınız. Yani ne bileyim, evlisinizdir, çocuğunuz yoktur, çocuğunuz olacak ve aileniz genişleyecek. İşte torunlarınız olabilir veya işte şey de olabilir bu. Hani daha geniş bir eve yerleşmek ya da ev değiştirmek. Ne bileyim bir oturduğunuz yerden memnun değilsiniz, farklı bir yere taşınmak.
Daha böyle hani yüksek kısa katlı bir bina oturuyor olabilirsiniz binada. Üst katlarda bir yere taşınmak, daha yüksek bir binaya taşınmak. Yani böyle bir durum olabilir. Bir değişim var hayatınızda. Kimin kalple rahatsızlığı var? Burada da çıktı. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da böyle bir şey duyabilirsiniz. Birisi böyle sinsi sinsi böyle çaktırmadan çaktırmadan böyle ağız arıyor. Sanki böyle sorular soruyor. Bir şey meraklı birisi var. Ya da sizinle ilgili bilgi edinmeye çalışan birisi var. Sizi merak eden biri de olabilir. Ya da işte size yakındır ama ikide bir hayatınızı merak ediyordur. Ne yaptınız, ne ettiniz, çok konuşmuyorsanız böyle hani belli etmiyorsunuz. İşte şu şöyle mi, bu şöyle mi deyip hani bazı tipler vardır ya böyle çok iyi ağızdan laf alırlar. Böyle birisi sanki. Böyle ağız arayıp böyle bilgi alıyor. İşte ajan gibi. Ah, pardon. Biraz şey birisi bu böyle araştırıyor böyle. Yani bazı şeyleri güvenmediğiniz kişilere anlatmayın. Yani çevrenizde çok yakınızda bile olabilir ama yani sezinlediğiniz zaman anlatmayın. Biraz sanki şey birisi bu. Biraz da manipüle ediyor. Biraz şey hani güven vermedi açıkçası. Böyle birisi var. Veya yapmak istediğiniz bir şey varsa olmadan kimseye anlatmayın bence. Çevrenizde çünkü fesat insanlar var ve böyle yani bu kişi mesela öyle. Belki hani bu kişi gidiyordur başkalarına iletiyordur ya da bu kişi sizden bilgi alıyordur. Sizi yüz yüze tanıdığı, görüştüğü için başka birine iletebilir. Sizin görüşmediğiniz birine de iletebilir bunu. Böyle bir durum çıkmış. Sanki böyle biraz kıskançlık şeyi de var yani fesatlık. O yüzden böyle bir planınız varsa ya da bir şey anlatmayın yani. En azından hani yapmak istediğiniz bir şeyi gerçekleştirmeden anlatmayın. Engel olabilir yani bu kişiler şeyleriyle, negatif düşünceleriyle. Yani nazarda değer. Böyle bir durum söz konusu. Ajan gibi. <laughs> Evet sevgili boğalar, Allah böyle kişilerden korusun sizi, hepimizi. Güzel bir hafta olsun inşallah. Güzel gönlünüze göre gerçekleşsin her şey. Siz kaliteli boğalar için. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.